Değerli İstanbullu hemşerilerimiz, Yuvam Bahçeşehir üç artı bir kurasında yüz yirmi iki adet asil, yüz yirmi iki adet birinci yedek, yüz yirmi iki adet ikinci yedeklerimizi belirledik. Üçüncü yedeklerimizle kuramıza devam ediyoruz. Arkadaşlar ellerimizi gösterelim, karıştıralım. A dokuz blok on ikinci kat elli iki numara bir üçüncü yedeğimiz, çekelim. üç bin yedi yüz altmış üç. Fatih Atak. A üç blok birinci bodrum kat iki numaralı daire üçüncü yedeği çekelim. iki bin dört yüz yedi. Burak Şükrü Karaosmanoğlu. A dokuz blok on ikinci kat elli bir numaralı daire üçüncü yedeği çekelim. beş bin üç yüz kırk dört. Mehmet Başpınar. A bir blok beşinci kat kırk numaralı daire üçüncü yedeği belirliyoruz, çekelim. sekiz yüz on bir. Mustafa Gündoğdu. A dokuz blok sekizinci kat otuz beş numaralı daire üçüncü yedeği belirliyoruz, çekelim. beş bin beş yüz otuz iki. Aynur Şimşek. A bir blok ikinci kat on sekiz numaralı daire üçüncü yedeği belirliyoruz. Çekelim. bin elli dokuz. Musa Kaya. A dokuz blok on üçüncü kat elli üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin iki yüz elli dört. Melek Sarıtepeci. A dokuz blok üçüncü kat on altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin.
Ömer Kras, A dokuz blok on dördüncü kat altmış numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin üç yüz seksen dokuz. Melike İrem Beyazıt, A bir blok onuncu kat altmış yedi numaralı, numaralı, numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dokuz yüz yirmi. Fatma Gök, A dokuz blok on üçüncü kat elli dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin iki yüz kırk yedi. Mustafa Kayhan Keskin, A bir blok beşinci kat otuz altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin yedi yüz yirmi bir. Adil Hacı Murtazaoğlu, A dokuz blok beşinci kat yirmi üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin dokuz yüz otuz iki. Yaşar Ceylan, A dokuz blok on beşinci kat altmış üç numaralı dairenin üçüncü yedeği. Çekelim. bin yedi yüz yirmi dört. Bahtiyar Taşbaşı, A dokuz blok on dördüncü kat elli sekiz numaralının üçüncü yedeği. Çekelim. üç bin altı yüz yirmi bir. Muhammed Zeren, A bir blok ikinci bodrum kat üç numaralı dairenin üçüncü yedeği. Çekelim. dört yüz yetmiş üç. Umut Ekin Yolcu, A bir blok birinci kat on üç numaralı dairenin üçüncü yedeği. Çekelim. beş bin yedi yüz yetmiş dört. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. bin yüz yirmi iki. Coşkun Akay, A dokuz blok on dördüncü kat elli yedi numaralının üçüncü yedeği. Çekelim. yüz elli beş. Rabia Senanur Doğan, A bir blok zemin kat dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeği. Çekelim. bin yüz yetmiş altı. Yasin Ağcabay, A dokuz blok on birinci kat kırk yedi numaranın üçüncü yedeği. Çekelim. iki bin yedi yüz otuz üç. İlbars Dorukhan Varol, A dokuz blok dördüncü kat yirmi numaranın üçüncü yedeği. Çekelim. üç yüz otuz dört. Şükran Özbey, A dokuz blok birinci kat beş numaranın üçüncü yedeği. Çekelim. bin beş yüz yirmi sekiz. Fatih Gelibolu, A dokuz blok dokuzuncu kat kırk numaranın üçüncü yedeği. Çekelim. iki bin yedi yüz altmış beş. Gökhan Erdoğan, A bir blok ikinci kat on dokuz numaranın üçüncü yedeği. Çekelim. beş bin yüz doksan dokuz. Erhan Acar, A iki blok üçüncü bodrum kat üç numaranın üçüncü yedeği. Çekelim. iki bin altı yüz altmış üç.
Ahmet Buğra Yaldız. A bir blok sekizinci kat elli yedi numaranın üçüncü yedeği çekelim. beş bin üç yüz kırk iki. A dokuz blok beş bin üç yüz kırk iki dedik. Vural Kaan Hatipoğlu. A dokuz blok on ikinci kat elli numaranın üçüncü yedeği çekelim. iki bin iki yüz kırk dokuz. Enes Altıntaş. A dokuz blok on üçüncü kat elli beş numaranın üçüncü yedeği çekelim. bin altı yüz bir. Yunus İldeş. A dokuz blok ikinci kat on iki numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin sekiz yüz on yedi. Enver Küstül. A dokuz blok onuncu kat kırk iki numaranın üçüncü yedeği çekelim. beş bin üç yüz yirmi dört. Lütfettin A. Sakallı. A bir blok dokuzuncu kat altmış bir numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin yedi yüz altmış beş. Mükerrer kayıt tekrarlıyoruz. Çekelim. bin iki yüz yetmiş üç. Funda Gündüz. A bir blok onuncu kat yetmiş numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin dört yüz altmış altı. Cemal Can. A dokuz blok birinci kat altı numaranın üçüncü yedeği çekelim. yüz kırk dört. Rahime Başak. A bir blok altıncı kat kırk üç numaranın üçüncü yedeği çekelim. iki bin iki yüz yetmiş bir. Fatih Arkbaşı. A dokuz blok altıncı kat yirmi sekiz numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin sekiz yüz yetmiş altı. Celal Aydın. A dokuz blok birinci kat sekiz numaranın üçüncü yedeği çekelim. altı yüz altmış dokuz. İsmail Emre Soydan. A dokuz blok sekizinci kat otuz dört numaranın üçüncü yedeği çekelim. beş bin dört yüz kırk iki. Oğuzhan Kayatuzu. A dokuz blok dokuzuncu kat otuz dokuz numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin altı yüz altmış bir. Fatma Nurkan. A dokuz blok onuncu kat kırk bir numaranın üçüncü yedeği çekelim. bin yüz kırk üç. Tuğba Kınalı. A bir blok dokuzuncu kat altmış üç numaranın üçüncü yedeği çekelim. iki yüz yirmi iki. Gözde Kırca. A bir blok on ikinci kat seksen iki numaranın üçüncü yedeği çekelim. bin iki yüz kırk dokuz. Elif Sezgin. A dokuz blok ikinci kat on numaranın üçüncü yedeği çekelim. iki bin altmış yedi.
İbrahim Köse, A bir blok beşinci kat otuz dokuz numaranın üçüncü yedeği çekelim. beş bin dokuz yüz yirmi dokuz. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. Çekelim. iki bin yetmiş altı. Cemile Çiftçi, A dokuz blok dördüncü kat on sekiz numaranın üçüncü yedeği çekelim. beş bin altı yüz yirmi bir. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. dört bin iki yüz altmış dokuz. Tülay Gözümoğulları, A bir blok on birinci kat yetmiş altı numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin iki yüz altmış yedi. Mükerrer kayıt tekrarlıyoruz. Bu numara daha önce çıkmış. Çekelim. dört bin yüz seksen sekiz. Bahaettin Kerrar Akman, A dokuz blok on birinci kat kırk altı numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin kırk üç. Rümeysa Amine Tekin, A bir blok dördüncü kat otuz bir numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin iki yüz on yedi. Selma Anıl, A dokuz blok beşinci kat yirmi iki numaranın üçüncü yedeği çekelim. dört bin yüz elli üç. Mükerrer kayıt, bu numara daha önce çıkmış, tekrarlıyoruz, çekelim. bin iki yüz on sekiz. Meltem Ayaz Canbolat, A bir blok onuncu kat altmış altı numaranın üçüncü yedeği çekelim. üç bin yüz kırk altı. Berra Naz Safoğlu, A bir blok birinci kat on iki numaranın üçüncü yedeği çekelim. dört bin yedi yüz otuz üç. Mutlu Vural. Evet arkadaşlar, topları torbanın içine atalım. İlk baştaki arkadaşımızla bir arkadaşımızı değiştireceğiz.
Ellerinizi gösterin lütfen arkadaşlar. Teşekkürler. Karıştıralım. A bir blok zemin kat on bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin otuz yedi. Birgül Çakır, A bir blok sekizinci kat elli dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin altı yüz kırk iki. Aylin Gürbüz, A bir blok birinci kat on beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin altı yüz kırk beş. Mustafa Gedik, A bir blok ikinci kat yirmi bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin beş yüz seksen dört. Hacı Altay, A dokuz blok birinci kat yedi numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim.
dört bin beş yüz seksen. Tuğçe Canbeyli A dokuz blok on beşinci kat altmış dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin elli dört. Nur Hayat Barışçıl A bir blok altıncı kat kırk beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin dokuz yüz yetmiş iki. Zeki Sümer A bir blok üçüncü kat yirmi dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin kırk bir. Mükerrer daha önce çıkmış bir numara olduğu için tekrarlayacağız. Çekelim. üç bin sekiz yüz elli iki. Sena Keskin A dokuz blok on birinci kat kırk sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin sekiz yüz beş. Cenk Yanık A dokuz blok on ikinci kat kırk dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin beş yüz dört. Zeynep Kınalı A bir blok dördüncü kat otuz üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin yedi yüz altmış sekiz. Songül Aydın A bir blok üçüncü kat yirmi sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin iki yüz seksen iki. Ferhat Damar A bir blok on ikinci kat seksen bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin iki yüz sekiz. Gülderen Özcan A bir blok altıncı kat kırk altı numaralı dairenin ikinci yedeği, üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin yüz doksan dört. Esma Seydaoğlu A bir blok yedinci kat kırk sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin altı yüz yirmi dört. Oya Uğuş A bir blok ikinci bodrum kat beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin sekiz yüz altmış altı. Aysun Kılıç A dokuz blok altıncı kat yirmi altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin altı yüz yirmi yedi. Serranur Alabaş A dokuz blok on beşinci kat altmış bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. yedi yüz doksan bir. Mehmet Derviş Manga Aslan Menga Aslan A bir blok ikinci kat yirmi iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin altı yüz yirmi dokuz. İslam Çağrı Güneş A dokuz blok sekizinci kat otuz üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin dört yüz doksan bir. Nazım Abdurrahim Nair A bir blok on birinci kat yetmiş üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim.
beş bin dört yüz yetmiş altı. Melis Fırat A bir blok dördüncü kat otuz dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin beş yüz kırk yedi. Yasin Akyüz A dokuz blok dokuzuncu kat otuz sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin dokuz yüz yirmi beş. Eda Yıldırım A dokuz blok on birinci kat kırk beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç yüz otuz beş. üç yüz otuz beş. Eyüp Ceyhan A dokuz blok beşinci kat yirmi dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş yüz elli yedi. Hakan Çalışkan A dokuz blok üçüncü kat on üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin iki yüz kırk üç. Betül Soydan A bir blok yedinci kat kırk dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin üç yüz altmış sekiz. Ahmet Kayral A dokuz blok zemin kat dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin sekiz yüz doksan iki. Gizem Kaplan A bir blok birinci kat on altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin beş yüz altmış. Eyüp Özgür Uluçayır A bir blok üçüncü kat yirmi beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin iki yüz yirmi dokuz. Enver Yemen A dört blok birinci bodrum kat bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin iki yüz on üç. Suzan Şaşo A altı blok birinci bodrum kat iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki yüz altı. Gökhan Ünal A dokuz blok altıncı kat yirmi beş numaralı dairenin ikinci, üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin dokuz yüz kırk iki. Fatih Mutlu A bir blok yedinci kat elli iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin sekiz yüz yirmi yedi. Hüseyin Öncel A dokuz blok onuncu kat kırk üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin beş yüz dokuz. Hayriye Öveyik A dokuz blok yedinci kat yirmi dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin on. Yiğit Furkan Özçelik A dokuz blok sekizinci kat otuz altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. altı yüz kırk sekiz. Emre Kutluhan A bir blok yedinci kat elli bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin sekiz yüz elli dokuz. Aynur Kara Mehmet Kara Ahmetoğlu A dokuz blok üçüncü kat on beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim.
üç bin elli iki. Özcan Berk İyigün. A dokuz blok altıncı kat yirmi yedi numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin dokuz yüz elli. Müzeyyen Karsu A bir blok on birinci kat yetmiş iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin beş yüz seksen beş. Böyle bir numaramız yok. Çekelim. bin üç yüz yirmi üç. Emine Koşucu. A bir blok birinci bodrum kat sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin üç yüz altmış dört. Şeyma Kahveci A dokuz blok on dördüncü kat elli dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin otuz. Sevda Memur. A bir blok onuncu kat altmış dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin beş yüz otuz iki. Burcu Kütük A dokuz blok ikinci kat dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş yüz on beş. Esma Nur Uygur A dokuz blok dördüncü kat on dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin doksan sekiz. Halide Şimşek A dokuz blok onuncu kat kırk dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin yedi yüz yetmiş. Hülya Göksu A bir blok on ikinci kat yetmiş dokuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin otuz üç. Mükerrer kayıt daha önce çıkmış bir numara olduğu için tekrarlayacağız. Çekelim. üç bin altı yüz seksen iki. Tutku Kızıltaş A bir blok dokuzuncu kat altmış numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin altı yüz otuz üç. Mükerrer kayıt daha önce çıkmış bir numara olduğu için tekrarlayacağız. Çekelim. üç yüz yetmiş dört. üç yüz yetmiş dört. Sinan Atalay A dokuz blok zemin kat iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin dört yüz doksan sekiz. Yakup Şerifoğlu A dokuz blok yedinci kat otuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin yedi. Merve Avlamaz A dokuz blok üçüncü kat on dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. yirmi üç. Oğuz Erdoğan A beş blok ikinci bodrum kat iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin altı yüz yirmi beş. Sibel Bulut A dokuz blok ikinci kat on bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin dokuz yüz yetmiş dört. Böyle bir numaramız yok. Çekelim.
bin üç yüz seksen dört. Duran Taşdemir, A bir blok altıncı kat kırk iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin dört yüz seksen yedi. Mehmet Efe Sönmez, A bir blok on ikinci kat yetmiş sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. üç bin yetmiş iki. Dilşah Fidan, A dokuz blok on üçüncü kat elli altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin. dört yüz değil dört bin. dört yüz değil dört bin. Mükerrer. Daha önce çıkmış bir numara olduğu için tekrarlayacağız. Çekelim. iki bin dört yüz seksen üç. Ufuk Başer, A bir blok sekizinci kat elli sekiz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin otuz yedi. Abdülsamet Kaçan, A dokuz blok beşinci kat yirmi bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. yedi yüz yetmiş yedi. Gülçin Özbay, A bir blok birinci bodrum kat altı numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin yedi yüz doksan iki. Dilek Doğan, A bir blok dördüncü kat otuz numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört yüz bir. Yeter, düzeltiyorum. Aynur Yıldız, A dokuz blok zemin kat üç numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin dört yüz otuz beş. Kadir Geco, A dokuz blok on beşinci kat altmış iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin dört yüz elli. Asiye Aysel Köse, A dokuz blok yedinci kat otuz iki numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin dokuz yüz otuz üç. Zeynep Demir, A bir blok dokuzuncu kat altmış dört numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört yüz elli yedi. Mine Çakır, A bir blok on birinci kat yetmiş beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. iki bin yirmi iki. Gülsün Tosun, A dokuz blok dokuzuncu kat otuz yedi numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. dört bin beş yüz otuz bir. Bekir Akbayır, A bir blok üçüncü kat yirmi yedi numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. altı yüz otuz yedi. Halit Cüneyt Yıldıray, A dokuz blok dördüncü kat on yedi numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin iki yüz yirmi sekiz.
Nehir Çakmak, A bir blok sekizinci kat elli beş numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. bin yüz elli bir, elli yedi. bin yüz elli yedi. Nurşah Doğan Bulut, A dokuz blok yedinci kat otuz bir numaralı dairenin üçüncü yedeğini belirliyoruz. Çekelim. beş bin otuz üç. Mükerrer kayıt daha önce çıkmış bir numara olduğu için tekrarlayacağız. Çekelim. bin beş yüz otuz iki. Selçuk Aydın. Evet kıymetli İstanbullular, Yuvam Bahçeşehir üç artı bir kuramızda üçüncü yedeklerimize de yüz yirmi ikinci son yedeğimizi çekiyoruz. Çekelim arkadaşlar. bin beş yüz otuz altı. Esra Öztürk. Evet arkadaşlar. Topları bırakabilirsiniz. Evet kıymetli İstanbullular, iki artı bir ve üç artı bir konutlarımızın kurallarını tamamladık. Kura çekilişlerimizin tüm İstanbullu hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.